Böyle giriyorum ben. Hoş geldiniz.
Ne kadar güzel.
Hoş geldiniz.
Merhaba. <laughs> Sevgililer gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Müsait misin?
Tabii buyurun, yaşasın.
Hello, hello, hello.
<laughs>
Sevgililer günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Yeni doğum.
Aslında. Merhaba Kahraman Beyciğim.
Merhaba.
Sevgililer gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Merhaba. Bugün 14 Şubat Sevgililer Günü. Özel hayatta sevgililerini kutluyor muyuz sorarsanız kutlamıyoruz. <laughs> Ama klinikte hastalarla bize her şey bahane. Hani her şey böyle bir neşe olsun. Onların stresini azaltalım, alalım. İşte bugün iki hastamız var, ameliyat olacaklar. Onlara biz bugün şey diyoruz, yeni doğum günü. İki hastamız taburcu oluyor. Bir de tabii ki gizli olanlar var, onları çekemiyoruz. Herkese böyle ufak ufak sürprizleri yaptık. Yeter ki biraz ameliyat olanlara biraz stresini azaltalım. Daha böyle rahat, daha hızlı zamanlar geçsin. Böyle bir aktivite yapalım dedik. Diğerleri de böyle hoşça, güzelce balonlarla bir uğurlayalım. İsterseniz onları sırayla bir ziyaret edelim odalarında. Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Ama böyle giriyorum ben. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ne kadar güzel.
Bunlar sizin için.
Teşekkür ederiz.
Ada olur mu pembe?
Pembe sana olur mu?
Ha?
Al bakalım.
Okey. Hadi Ada al bakalım. Bugün ne biliyor musun bugün? Annenin yeni doğum günü.
Evet.
Evet. Bir de biz bunu böyle seçtik. Ne zaman biz tanıştık sizinle?
Evet.
Bir ay o geçti.
Bir ayı geçti. Evet.
1,5 ay oldu.
1,5 ay oldu.
Ondan sonra şey dedik, ameliyat tarihimizi belirleyelim dedik.
Evet.
Ve ilk önce Şubat başı dedik. Sonra siz dediniz ki
14 Şubat olsun, özel bir gün olsun.
Sevgililer Günü olsun yani. Çünkü sizin şeyde de öyleymiş.
Evlilik yıl dönümümüzde eşimin doğum günü.
Doğum günü.
Evet.
Ya Alper Bey bu hepsini şey halletti.
Aynen.
Tek hediyeyle mi çözüyor?
Özel günlerde, evet.
Hediye büyüyor bu sefer ama.
<laughs>
Hediye büyüyor.
Nasılsınız? Heyecanlı mısınız?
Heyecanlıyım ama mutluyum da. Mehmet Ali Hoca'nın hastası olmaktan.
Ya. Ne zamandan beri planlıyordunuz bu ameliyatı?
Yaklaşık bir 3 senedir falan planlıyordum aslında ama bugüne kısmetmiş anca, evet.
Bugün. Çok güzel, çok güzel olacak yani.
İnşallah.
Ada ne biliyor bu konuda?
O da çok fazla bir şey bilmiyor <laughs> açıkçası.
Bilmiyor. Ada annenle spor yapacaksın değil mi? Ha? Böyle Bursa'da güzel koşar. Bravo, bravo. Koşarsınız, yürürsünüz işte tam.
Evet.
İşte biz de adaya özel görevleri vereceğiz yani. Şimdi giriyoruz. Bu kim?
Bu Adanın lolü. Değil mi Adacığım?
Lol, o da mı girecek seninle ameliyata ha? Bunu annene mi verdin?
Evet, bana verdi.
İyi, haydi bakalım.
<laughs>
Ne kadar kilo zayıflayacağım?
Bir 45 istiyorum aslında.
Bir 45.
Evet.
Hadi bakalım.
Hedefi büyük tuttum.
Ya şimdi notunu aldık burada.
İnşallah. Evet. <laughs> Bir 40-45 istiyorum.
Kayıta da alındı.
Evet.
Şeyde sporu yapacağız. Sağlıklı besleneceğiz.
Evet.
Tamamen yeni bir hayat başlayacak.
Güzel olacak. Evet. Her şey çok güzel olacak.
Şimdi gelecekler seni almaya.
Evet.
Tansiyonun var zaten, onlardan bir sürü sağlık sorunu da var esas. O yüzden işte ameliyat olmaya karar verdin galiba, değil mi?
Evet.
Nasıl,
Evet. Artık normal yaşantımı normal bir insan gibi <laughs> devam ettiremiyorum. Çocuğuma yetişemiyorum mesela. Nefes nefese kalıyorum. Onun haricinde insülin direnci çok fazla var. Polikistik over sendromu var. Ya bir sürü yandaş hastalık var ve kilo veremediğim için o yüzden bu ameliyatı tercih ettim.
İyi, hadi hayırlısı olsun. Şimdi gelecekler seni almaya.
Sağ olun.
Öyle yatakla kraliçe gibi gideceksin.
Sağ olun. Yeni bir hayata başlamış olacağız inşallah.
Yeni hayata. Tam işte yeni doğum günü.
Evet.
Tam yeni doğum günü.
Evet.
Biz de Ada'yla seni burada, Alper'le seni burada bekleyeceğiz.
Tamamdır.
Böyle tam seni prenses gibi balonlarla. İyi, biraz heyecanını şey yaptı mı? Aldı mı? Azalttı mı heyecanını biraz? Ha?
Kırıldı mı?
Kırıldı mı biraz heyecanın?
Biraz.
Biraz, biraz, biraz. Hadi, hadi. Şimdi böyle uyuyacaksın güzel.
Evet.
Bak Ada da geliyor. Gel annene. Annene şey bay bay yapalım. Gel. <laughs> Vallahi annenin bugün yeni doğum günü, biliyor musun Ada? Haydi.
Bekliyoruz seni.
<laughs> Hadi. Allah'a emanet ol.
Ben bırakayım ya bari.
Tamam Ahmet
İçim rahat etmiyor. Görüşürüz.
Bay bay annem. Öpüyoruz. Allah'a emanet ol.
Hoş geldiniz.
Merhaba. <laughs> Sevgililer gününüz kutlu olsun.
<laughs> Teşekkür ederiz. Hepimizin sevgililer günü kutlu olsun.
Ay bunlar birbirine girdi. Ahmet yardım et. Al kırmızı ve sarı ver.
Tabii nazar değmesin derler ya.
Altın kızımıza biraz pembe olsaydı daha da.
<laughs>
Nasılsınız?
İyiyim. Bugün iyiyim.
Ya eve gidiyor galiba.
Evime gidiyorum. Evime gidiyorum.
Ya evinize gidiyorsunuz.
<laughs>
İyi hadi bakalım.
İyiyim.
Bugün de böyle sevgililer günü, yeni başlangıç yani.
Evet yani evet.
Siz de gelin şöyle. Var mıydı bugünle ilgili bir sürpriziniz?
Gel canım kocacığım. <laughs>
Bir sürpriz var mıydı bu konuyla?
Sürpriz işte. Sürprizi. <laughs> Gel.
Sürpriz işte kendisi zaten.
Sürpriz.
Ya bravo.
<laughs> Hayatının en büyük sürpriziyim ben onun.
İşte, işte.
Vallahi en büyük sürprizi.
Nasıl?
En büyük sürprizi.
<laughs> En büyük sürpriz benim tatlı hanımım.
Ha.
İyi, süper.
Tabii ben eşimle 14 yaşından beri tanışıyoruz.
Tabii bravo.
Benim çocukluk aşkım.
Beraber büyüdünüz.
Beraber büyüdük, beraber yaşlanacağız.
Şimdi burada torunlarınız olduğunu söylemeyin yani mi?
<laughs> Allah'ın izniyle. Olacak torunum da.
İşte kimse inanmaz yani.
Ha, daha küçük, evet.
Vallahi kimse, değil mi?
Torunum da olacak.
Gencecik.
Ha.
Bir çift nasıl geçti efendim?
Güzel geçti. Ondan sonra iyi olacak işte, kilo vereceğim. Başladım, hatta dün gittim tartıldım. 1,5 kilo mu eksik çıktım ben?
Ha, bravo bravo, iki günde.
Böyle bir şey çıktı. Ondan sonra kıyafetlerim değişecek. <laughs> Her şeyim değişecek.
Bravo.
Bakalım nasıl olacağım.
Sizin bir sürü sağlık sorunuz vardı.
Sürpriz. Tabii karaciğerimde sıkıntı yaşadık mesela. Tansiyonda sıkıntı yaşadık. Onlar problemliydi bende.
İyi, hadi bakalım.
İyiyim. Hatta gidince de hatta akşamüstü yürüyebilirim bile. Çıkıp da.
Bravo, hemen hemen bahçeye çıkın, hemen yürüyüşleri işinizi de alın valla.
Aha, çıkıp yürüyebilirim yani. Temiz bir havayla. He.
Hiç sevmediğim şey ben de hiç yürüyemem.
O hiç sevmez yürüyüşü.
İşte ama işte artık alışın yani, yeni
Beraber yürüyeceğiz. Onun için kalkmamız
Evet.
beraber yürüyeceksiniz hanımla beraber,
lazım.
Öyle yani.
belki seversiniz.
Benim de yürümem lazım. İşte beraber
Evet,
Onun da var yürüyüşleri.
yürüyeceğiz.
Evet.
beraber yürüyün yani. İyi, süper, tamam, haydi yeni hayatınız.
Aynen. Herkes iyiydi. Herkes için çok teşekkür ederim. Hastane olsun, klinik olsun. Hepiniz çok iyiydiniz. Hepinizi çok sevdim.
Sağ olun.
Ondan sonra daha beraberiz zaten.
Biz sizi daha çok sevdik efendim.
Evet.
Ömür boyu beraberiz yani.
Bol bol. Aynen, aynen.
Sizin güzel sürecinize beraber. Kaç kilo vereceğiz?
İnşallah. Vallahi hoca 2 aya kadar 20 kilo verirsin dedi.
Toplam ne kadar vermek istiyorsun?
Toplam 65'e kadar düşeriz yani herhalde.
En havalı anneanne.
Bilmiyorum. Evet, bebeğime zaten torunuma hediye.
İşte. Ya tabii tabii.
<laughs> Bebeğe hazırız. Torunuma hazırlanıyorum ben.
En havalı anneanne gümbür gümbür geliyor.
Evet. Torunuma hazırlanıyorum.
İyi, hadi sağlıklı günleriniz olsun.
<laughs> Amin. Çok teşekkür ederiz.
İyi ki ailemize katıldınız.
İyi ki tanışmışız.
İyi ki biz de öyle diyoruz.
Hayırlısıyla çıkıyoruz.
Müsait misin?
Tabii buyurun, yaşasın.
Hello, hello, hello.
<laughs>
Sevgililer günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Yeni doğum günümde.
Aslında yeni doğum günü.
Evet.
Bravo. Bak sana böyle şeyleri.
Yaşasın. Çok severim.
Kırmızı balon.
Aynen.
Tam sevgililer. Benim eteğime de uyumlu bak.
Kesinlikle. Ben de uyumlu giyinmiştim ama bunlara döndüm. <laughs>
Ya sonra neler neler giyeceksin.
Aynen.
O kıyafet zaten biliyorsun çöpe gidecek. Buyurun efendim.
Aynen öyle. Çok teşekkür ederim.
Bir sembol olarak bir şampanya.
Evet. <laughs>
<laughs> Yeni hayatının kutlaması.
Teşekkürler, inşallah sağlıklı çıktıktan sonra bol bol.
Ha. İyisin, iyisin değil mi?
Evet, iyiyim, çok iyiyim.
Çok mu heyecan var, az mı heyecan var, hiç mi heyecan?
Az heyecan var ama tabii süre geçtikçe, ilerledikçe heyecan artıyor. Muhtemelen giderken daha çok olacak diye düşünüyorum.
Ya. Eşinle geldin, o şimdi çıktı burada.
Evet, evet.
Evde kim kaldı?
Çocuk ve bakıcı.
Ya 7 yaşındaki.
Evet, aynen.
O sizi nerede zannediyor?
Hastanede olduğumuzu biliyor, anlattık.
Biliyor, anlattınız.
Evet, çünkü siz çok iyi ikna ettiniz. O çok korkuyordu çünkü.
Evet, evet, çok akıllı bir oğlan.
Evet.
Zaten şeye geldiklerinde ilk tanışma muayeneye en çok ona anlatıyorduk.
Evet, aynen öyle. Çünkü ben artık iyice araştırmıştım, eşimi ikna etmiştim ama onu ikna etmek çok zor olmuştu.
Ama böyle harika bir ekibi görünce o da ikna oldu, artık izin verdi.
Ya işte sağ olsun. Demek ki bu ne olduğunu Z jenerasyonu iyi artık şeyle.
Aynen.
İlişkimiz iyi yani. Onlara her şeyi iyi anlatmak lazım.
Kesinlikle.
İyi, süper, harika. Ne zamandan beri düşünüyordun bu ameliyat olmayı?
2 yıldır falan aslında.
2 yıldır.
Hep inceliyordum, hani sizi izliyordum. Ama hep bir cesaret, işte diyetle yapabilir miyim? Neden işte operasyon olayım ki? Hani her şey kafada bitiyor. Ama bu kilolara geldikten sonra çok kafa yetmiyor. Hani 3 ay yapıyorsunuz, 4 ay yapıyorsunuz. Sonra bir şeyin ucundan işte tattınız mı gerisi geliyor. Bir musibet bin nasihattan iyiymiş <laughs> dedim. Ve bu hayatı dedim ki tamam, yaptık mı sonuna kadar yapalım ve buradayım. Ama tabii ki dediğim gibi sizin ekibinizin profesyonelliğiyle, hani o güvenle, çünkü bir sürü yer var, bir sürü alan var, çok fazla soru işareti oluyor kafanızda vesaire. Ama öyle iyi bir yere geliyorsunuz ki hani onların hepsi bitiyor ve şey diyorsun, evet hani ben güvenliyim. Mesela herkes soruyor, heyecanlanıyor musun, korkuyor musun? Hayır, çünkü çok iyi bir ekipte olduğumu biliyorum. Yani onun güveniyle buradayım yani.
İnşallah hiçbir zaman seni mahcup etmeyiz.
Zannetmiyorum.
İnşallah çok güzel böyle bir şeyimiz olur.
<laughs> İnşallah.
Beraberliğimiz, aşkımız.
Sonsuza kadar devam edecek. Aynen.
<laughs> Neticede artık bir aileyiz.
<laughs> Kesinlikle öyle.
Okey, sen bugün ikinci sıradasın.
Evet.
Birazdan seni bekleteceğiz. Sen o yüzden biraz istiyorsan uyuklarsın, şey yaparsın.
Tamam. Okey. <laughs>
Ondan sonra balonlarla oynarsın.
Evet.
<laughs> Oğlana gönderirsin belki.
<laughs> Aynen. Evet, resmini çekip göndereyim. O da şimdi çok sevinecek zaten.
Çok da selam söyle.
Biz ikimiz de çok seviyoruz çünkü.
İyi, süper. Nasıl bir şeyin, hedefin var? Mesela 6 ay sonra, bir sene sonra kaç kilo vermek istersin?
Ya açıkçası sağlıklı olmayı ve oğlumla doyasıya spor yapabilmeyi istiyorum. Çünkü o sporu çok seviyor. Çok hareketli yani, oğlan çocuğu, erkek çocuğu olmasının da etkisiyle. Hani yüzerken işte bir yavaş bekle, yoruldum dememek istiyorum. İşte koşarken doyasıya koşmak, eğlenmek istiyorum. Yani kilodan önce ilk hedefim sağlıklı ve istediğim gibi spor yapabilmek aslında.
İyi, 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 iyi.
Ve onunla uzun bir ömüre, sağlıklı bir ömüre sahip olmak, hani büyüdüğünü görebilmek.
İnşallah. İnşallah. Mürüvvetini göreceğiz inşallah.
Aynen, inşallah.
<laughs> O isterse tabii ki.
<laughs> Tabii ki, aynen.
İyi, iyi, süper. Hadi, hadi hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Evet, teşekkür ederim.
Yeni doğum günün şimdiden kutlu olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Merhaba Kahraman Beyciğim.
Merhaba.
Sevgililer gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
<laughs> Hastaneden taburcu olurken bunlar artık Büşra'ya götürürsünüz yani.
Aynen, aynen öyle götüreceğim.
Büşra, yoksa şey yaptınız mı ona hazırlık?
Yok yapamadım ama yazdım tabii.
Sevgililer Günü. İşte tamam, işte ona bir sürpriz olsun.
Konuştuk. Aynen, çok teşekkür ederim.
Biraz mavi seçtim size de biraz erkeksi şey olsun.
Olsun, olsun.
Burada da işte Büşra'ya göre. O da tabii evde çocuklarla kaldı. Sizin yanınızda olamadı.
Aynen aynen, o da çocuklara. Aynen, o çocuklara bakıyor. Çocuklar küçük olduğu için. Ha,
Tabii tabii tabii. Hazır mıyız yeni hayata?
hazırım. Hazırım.
İyi, iyi. Çıkıyoruz, ondan sonra başlayacağız.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Ömür boyu. Ne kadar zamandan beri düşünüyorsun bu ameliyat olmaya?
Ya açıkçası bir iki senedir falan işte botoksundan işte o balonundan falan bayağı bir düşündüm ettim. Sonra şey yapamadım. Dedim en iyisi çözüm komple ameliyat olup kurtulmak gibi geldi aklımca. Ondan sonra araştırmaya girdik. Eş dost tavsiyesi, Instagram'da işte reklamlarda en güvenilir olarak da Mehmet Ali Hoca'yı gördük. Ondan sonra zaten 2 gün, 2-3 gün geçmez hemen randevu alıp geldim.
Tanıştık.
Evet, tanıştık.
Kıymetli babanızla. O da güvendi bize sağ olsun.
Evet, evet. Evet, evet.
Onu da buradan hürmetleri iletiyoruz yani tüm aileye zaten.
Sağ ol.
Ama ilk kontrolü Büşra'ya getireceksiniz.
Aynen aynen.
Onunla da tanışmak istiyorum. Benim artık Büşra da evde yani.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii tabii. O da onlar dün geldiler zaten. Biraz durdular gittiler.
Ha, kaçırdım ben.
Evet.
İyi, siz de böyle güzel bundan sonra. Sizi çok güzel günler bekliyor inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Sağlıklı, mutlu, fit, huzurlu. Böyle Ahmet gibi
İnşallah.
Nice güzel, sağlıklı, evet, uzun ömürler.
yani. Değil mi?
Hep sevgi günleri olsun inşallah.
<laughs> İyi, tamam.
İnşallah.
O zaman vereyim ben size bunları.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun ilginiz için.
Büşra'ya götürün. Çok selam söyleyin.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
<laughs> Haydi bakalım.
Çok sağ olun.